Çocuklar bir elmayı yarım yapabilmek için kaç parçaya bölmem gerekiyordu?
İki. İki.
İki. Peki bir elmayı çeyrek yapabilmem için kaç parçaya bölmem lazım?
Dört.
Dört. Peki bütünde parçaya ihtiyacım var mıdır?
Yok.
Yoktur değil mi? Bütün zaten bir parça.
Öğretmenim bir tane çeyrek elma alabilir miyim? Öğretmenim bir tane çeyrek elma. Öğretmenim bir tane çeyrek elma alabilir miyim? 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 Öğretmenim bir tane çeyrek elma alabilir miyim?
Çocuklar sizce önümüzdeki parçaların şekli nasıl?
Bütün.
Bütün değil mi? Peki benim bu bütünü yarım yapabilmem için kaç parçaya bölmem lazım?
İki.
Evet. Hadi bakalım bölelim iki parçaya. Buna hem parça hem de dilim diyebiliriz değil mi?
Evet.
Çocuklar çeyrekte kaç dilim vardı?
Dört.
Dört.